Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Türkiye'nin yakaladığı başarının sırrının ekonomik istikrar ve aldıkları manevi güçten kaynaklandığını söyledi.
Bize gittiğimiz uluslararası toplantılarda soruyorlar. Siz bu başarıyı nasıl yakaladınız? Verdiğiniz rakamlarda herhangi bir yanlışlık yok değil mi diye soruyorlar. İkinci kez, üçüncü kez bu rakamları aldıkları oluyor. Biz diyoruz ki iyi bir niyet, yakıcı bir gayretle çalışıyoruz ama aynı zamanda manevi destek de alıyoruz.
Gaziantep'te Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin Şehit Kamil Kültür Merkezi'nde düzenlediği Gaziantep iki bin on iki Altın Yıldız Ödül Töreni'ne katılan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Türkiye'nin büyümeye karar verdiğini ve bu büyümeyi özel sektör ile yapmaya kararlı olduğunu ifade etti. Uluslararası alanda Türkiye'nin yakaladığı başarının sırrının ekonomik istikrar ve aldıkları manevi güç olduğunu kaydeden Yıldız, bu ülkenin idaresine irade koyan yapı bu son on yıl içerisinde bütün sektörlerin gelişmesinden daha önde olabilecek, daha üstünde olabilecek bir siyasi iktidarı ortaya koydu dedi.
Bu ülkenin idaresine irade koyan yapı bu son on yıl içerisinde bütün sektörlerin gelişmesinden daha önde olabilecek, daha üstünde olabilecek bir siyasi istikrarı ortaya koydu.
Gaziantep iki bin on iki Altın Yıldız Ödül Töreni, Bakan Yıldız ve diğer protokol üyelerinin sanayi ve bürokrasi alanında başarı gösteren yirmi beş kişiye ödüllerini takdim etmesiyle sona erdi. Gaziantep Orta Doğu Fuar Merkezi'nde düzenlenen on altıncı Uluslararası Ayakkabı, Terlik, Saraciye ve Yan Sanayi Fuarı'nın açılışına da katılan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, burada yaptığı konuşmada ise Irak'ın normalleşmesine konulacak en büyük katkının yine ülkemizden geleceğini biliyoruz dedi.
Onlarla alakalı düşündüklerimiz son derece açık ve Irak'ın normalleşmesine konacak katkının, en büyük katkının yine ülkemizden geleceğini biliyoruz.
Komşularla zaman zaman iletişim kazalarının yaşanabileceğini de belirten Bakan Yıldız, bizler temkinli ve her zaman olduğu gibi büyük devlete yakışır bir kurumsal hafızamızı muhafaza etmek durumundayız ifadelerini kullandı.
Her zaman olduğu gibi e, büyük devlete yakışır bir kurumsal hafızamızı muhafaza etmek zorundayız. O, o açıdan e, herhangi bir problem olmaz. Varsa da o problemler giderilir.
Konuşmaların ardından Bakan Yıldız ve beraberindekiler kurdele keserek fuarın açılışını gerçekleştirdi. Yıldız daha sonra standları gezerek fuarda tanıtılan ürünler hakkında da detaylı bilgiler aldı.
Bölgemize ve Türkiye'ye hayırlı uğurlu olması temennisiyle ya Allah bismillah.